Hadis. Haddesena Sa'id ibn Ya'kub et-Talakaniyyü. Kâle haddesena El-Mu'temir ibn Süleyman kâle semi'tu ebi yuhaddithu an Haneşin an İkrimete an İbn Abbas radıyallahu anhuma ennehu kal ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme kal. Abdullah İbni Abbas'tan rivayeten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Men kabada yetimen min beynil muslimine ila ta'amihi ve şarabihi edhalehullahul cennete illa en ya'mele zenben la yuğfaru lehu. Efendimiz buyuruyor ki aleyhissalatü vesselam, bir yetimi Müslümanların içinden bir kişi alıp, bir yetimi alıp onu yedirir içirirse, yani ona bakarsa, onun efendim ihtiyaçlarını giderirse Allahu Azimuşşan o kişiyi cennete sokar. Yetime baktığından dolayı Allah o kişiye merhamet edip cennete sokar. Ancak o kimse affedilmeyecek bir günah işlemişse müstesna. Yani müşrikler bu işin dışına çıkar, değil mi? Müşrik, iman etmemiş bir insan 10 tane yetime, 100 tane yetime de baksa iman etmediğinden dolayı o yetime bakmış diye cennete giremez. İlk önce iman gerekiyor çünkü. Ama onun dışında Allah'ın izniyle yetimlere bakıp yetimleri gözetmek, onlara böyle bir sıcak ortamı yaşatmak için ne gerekiyorsa artık, yani onun yolları farklı, ne gerekiyorsa onları yapmak bir insanı cennete sokar.